Merhaba, Someka takvim şablonuna hoş geldiniz. Bu şablon, aylık görevlerinizi takvim üzerinde düzenlemenize yardımcı olur. Bu şablon iki ana bölümden oluşur. Takvim sayfası ve her ay için belirli bir sayfa. Takvim bölümü sizin seçtiğiniz yıl içerisindeki ay ve günleri gösterir. Şablonun sol üstünde bulunan açılır listeden yılı seçebilirsiniz. Takvim, seçtiğiniz yıla göre ayları günceller. Buna ek olarak her ayın başlangıç gününü de seçebilirsiniz. Şimdi ay sayfalarına bir göz atalım. Bu sayfada seçtiğiniz ayın günlerini görebilir ve her gün için belirli görevler ya da hatırlanmasını istediğiniz etkinlikleri ve özel günleri yazabilirsiniz. Önceki aya ve sonraki aya ait günler gri ile gösterilir. Someka.net'ten diğer ürünlerimizi incelemeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.